Bugün takvimler yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beşi gösteriyor ve bu tarih Fenerbahçe için çok önemli bir yere sahip olabilir. Çünkü Fenerbahçe Lizbon'daki o meşhur Estádio da Luz'da tam on altı yıl sonra yeniden Şampiyonlar Ligi'nde yer almak için sahaya çıkacak. Gelin maçın öyküsüne ve analizine hep beraber bakalım. İstanbul'da oynanan ilk maç sıfır sıfır sona erdi. Fenerbahçe son yirmi dakikada rakibin on kişi kalmasıyla üstünlüğü ele geçirme fırsatını yakalasa da gol üretemedi. Bu anlarda En-Nesyri bir gol kaydetti ama ofsayt bayrağı kalktı ve tur ikinci maça kaldı. Rakip Benfica son beş resmi maçta kalesini gole kapattı. Savunmada gerçekten sağlam duruyorlar. Ayrıca beş maçta dört galibiyet ve sadece Fenerbahçe karşısında bir beraberlik aldılar. Ligde bir maç ertelenen Fenerbahçe ise son beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Bu beş maçta dokuz gol atan Sarı lacivertli ekip kalesinde beş gol gördü. Fenerbahçe'nin maçtaki dizilişi bu sezondan alıştığımız şekilde muhtemelen üç beş iki şeklinde olacak. Kanat beklerle orta sahaya tutup oyunu geriden kuracak bir anlayışla oynamasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Benfica'yı ise klasik dört dört iki taktiğiyle sahada bekliyoruz. Son beş resmi maçta yaptıkları gibi gol yememe öncelikli bir oyunla başlayacaklarını ve ev sahibi avantajıyla tura gitmeyi hedefleyeceklerini tahmin ediyoruz. Maçın teknik ve taktik kısmı daha uzun analiz edilebilirdi fakat Jose Mourinho'nun dün yaptığı açıklamalar tüm bunların önüne geçti dersek pek yanlış olmaz. Maç öncesinde Sport T V'ye konuşan Portekizli çalıştırıcı, kulübün bu iki Benfica maçı için bana daha fazla imkan sağlamak adına ekstra bir çaba sarf ettiğini düşünmüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi benim kulübüm için hayati öneme sahip olsaydı Feyenoord'la Benfica arasındaki süre zarfında bir şeyler yapılmış olurdu ifadeleriyle yönetime net bir mesaj verdi. Ayrıca basın toplantısında Fenerbahçe yöneticisi Hamdi Akın'ın ne var ki Benfica'da sözleri soruldu. Mourinho'dan bu konuda da bomba gibi bir cevap geldi. Kendisini şahsen tanımıyorum. Bu durum kulüp yapısı içinde belki de kendisinin konumunu güçlendirebilir. Ama tam olarak ismini bile bilmiyorum. Tüm bunlara rağmen biliyoruz ki biz Fenerbahçe'yiz ve Fenerbahçe gibi oynayacağız. Ve şunu da biliyoruz. Eğer Fenerbahçe gibi oynarsak karşımızda kimse duramaz.